Elimiz kolumuz bağlı duramayız. Kendi oyun planımızı geliştirmeye ve hayata geçirmeye mecburuz.
Böyle bununla ilgili çok film çekilmiştir. Bunların bir kısmı da doğrudur. Bir köprünün üzerinde öbür taraftan birisi yürür, öbür taraftan birisi yürür ve birbirinin yanından geçerek giderler. Şimdi artık o e, bir köprü yok artık. O köprünün üzerinden birbirine göndereceğiniz bir yer de yok.
Türkiye'nin sessiz ama en stratejik başarıları nerede yazılır? Güç her zaman savaş meydanlarında değil, bazen en karanlık köşelerde görünmez hamlelerle kazanılır. iki bin sekizden sonra Milli İstihbarat Teşkilatı sadece bir bilgi toplama örgütü olmaktan çıkıp sahada aktif rol alan bir güç haline geldi. Peki bu dönüşümün ardında ne vardı? MİT'in küresel ölçekte bir istihbarat teşkilatı haline gelmesi, Türkiye'nin içeride ve dışarıda karşılaştığı sınamaların bir sonucuydu. Terör kırk yıldır Türkiye'nin sorunu olsa da, terörü besleyenler yabancı güçler ve istihbarat örgütleriydi. Bu güç odakları aynı zamanda bir Kürt sorunundan bahsediyor ve bunu Türkiye'yi dünya önünde kötülemek için kullanıyorlardı.
We have spent tremendous amounts of money uh, on helping the Kurds in terms of ammunition, in terms of weapons, in terms of money, in terms of pay. With all of that being said, we like the Kurds.
Türkiye bu yabancı baskıları bertaraf etmek amacıyla terörü silahsız şekilde durdurmayı amaçlayan Kürt açılımını başlattı. Milli İstihbarat Teşkilatı Oslo'da ve yabancı temsilciler eşliğinde terör örgütüyle temaslarda bulunuyordu. Sonuçta terör örgütünü destekleyen ve yönlendirenler bu devletlerdi.
They formerly called themselves the Y P G, who the Turks would say equated to the P K K. You're dealing with a terrorist enemy of mine. Uh, how, you know, how, how can you do that, ally? So we literally played back to them that, hey, you gotta change your brand. You know, what, what, what do you wanna call yourself besides the Y P G? And with about a day's notice, they declared that they were the Syrian Democratic Forces. I thought it was a stroke of brilliance to put democracy in there somewhere. Uh,
Terör silahsız çözülecekse görüşmelerin bu devletlerin ev sahipliğinde gerçekleşmesi kaçınılmazdı. iki bin on birde başlayan Suriye İç Savaşı, MİT'in neden farklı yollar denediğini ve ölçeğini genişlettiğini ortaya koyuyordu. Türkiye'nin sınır komşusu bir iç savaş yaşıyor, A B D ve Rusya gibi süper güçler iç savaşa dahil oluyor, DAEŞ ve P Y D gibi terör örgütleri Türkiye'yi ve sınırlarını tehdit etmeye başlıyordu.
Türk devlet aklı hem Kürt açılımıyla hem de çözüm süreciyle yanı başındaki tehlikeye karşı elini güçlendirmiş, hem de uluslararası güçlerin üzerimizdeki baskılarına karşı politik ve söylemsel bir koz elde etmiş oluyordu. Oslo zamanında çokça eleştirilse de dönemin MİT Başkanı Emre Taner'in dediği gibi bu süreçler bir ihanet değil, devlet aklının bizatihi oyuna katılmasıdır. MİT'in bu değişimi, Türkiye'nin sadece iç güvenliğini sağlamakla kalmadı, aynı zamanda ülkenin uluslararası arenadaki konumunu güçlendirdi.
Tabii ki de Türk İstihbaratı Kuruluşu'ndan beri, yani bin dokuz yüz yirmi altıda kurulan Milli Emniyet Hizmetlerinden tutun aslında güze, günümüze uzanan MİT'in bütün geçirdiği reform paketlerinin dahilinde Türk istihbaratı her zaman aslında dış politikada, e, aktif görev oynamıştır. Ancak buradaki farklılık şudur. E, bir taraftan siz istihbarat diplomasisini NATO ülkeleriyle icra ederseniz aslında müttefiklerle aranızda olan bir istihbarat diplomasisi demektir bu.
MİT'in iki bin ondan itibaren gerçekleştirdiği operasyonlar dünya medyasında geniş yer buldu. Artık sahada daha etkin olan bir MİT vardı. Türkiye'nin sınır güvenliği kadar bölgesel güvenliğini de hedef alan operasyonlara imza atıyordu. Orta Doğu'dan Afrika'ya kadar geniş bir coğrafyada yürütülen bu operasyonlar, MİT'in global bir oyuncu haline gelmesini sağladı. MİT artık bölgesel dengelerin korunması için de operasyonel başarılar elde ediyordu. Bu dönemde terör örgütlerine karşı yürütülen operasyonlar, Türkiye'nin ulusal güvenliğini pekiştirdi. MİT, özellikle P K K, P Y D Y P G, DAEŞ gibi örgütlerin finansal ve lojistik ağlarını hedef alarak büyük başarılar elde etti. Bu operasyonlar sadece Türkiye'nin güvenliği için değil, aynı zamanda bölgedeki istikrarı sağlamak için de büyük önem taşıyordu. Peki, MİT'in bu süreçteki en önemli operasyonları nelerdi? Hangi adımlar Türkiye'nin güvenlik stratejilerinde kritik bir rol oynadı? iki bin onda Suriye İç Savaşı'nın patlak vermesiyle Türkiye, kendini terör örgütleriyle çevrili buldu. Bir yanda P Y D ve IŞİD, diğer yanda FETÖ tehdidi ülkeyi sarmıştı. Böyle bir dönemde çözüm süreci, Türkiye'nin aynı anda bu kadar düşmanla mücadele ederken elini rahatlatıyor, hem de uluslararası kamuoyunun Türkiye Kürt halkına zulmediyor propagandasını devre dışı bırakıyordu.
İstihbarat faaliyetleri e, tabii ki askeri e, operasyonlardan ve harekatlardan bağımsız düşünülebilecek bir alan değil. E, istihbaratın ilgilendiği tek kategori askeri istihbarat değil ama E, özellikle böyle konvansiyonel savaşta ülkeler arası e, askeri çatışmaların yaşandığı savaşlarda her türlü kapasite, topyekün bir mücadele verilir ve gerçekleştirilir. Dolayısıyla istihbarat yetenekleri de e, bu tür mücadelelerde, savaşlarda çok önem arz eder.
iki bin on birde patlak veren Suriye İç Savaşı, bölgedeki dengeleri altüst eden bir çatışma olarak Türkiye'nin güvenlik politikalarını da doğrudan etkiledi. Sınır güvenliğini sağlamak ve bölgesel istikrarı korumak, MİT'in bu süreçte üstlendiği kritik görevlerden biri haline geldi.
Çatışma bölgelerinde de çok büyük hizmetler ifa eden teşkilatımız adeta akıncı rolü oynayarak güvenlik güçlerimiz sahaya inmeden önce zemini hazırlamaktadır. Özellikle Suriye krizinin başladığı ilk günden itibaren sahada aktif rol oynayan teşkilatımızın sınır ötesi harekatlarımızın başarıya ulaşmasında çok büyük emeği bulunuyor.
Peki bu yeni dönemde MİT nasıl bir yol izledi? Bu süreçte MİT, Türkiye'nin iç güvenliğine yönelik tehditleri önlemek için geniş çaplı operasyonlar düzenledi. Özellikle Suriye'deki çeşitli terör örgütlerine yönelik düzenlenen operasyonlar, MİT'in sahadaki etkinliğini artırdı.
Türkiye'nin bu istihbarat diplomasisinde e, ki duruşu aslında Türkiye'nin e, savunma politikasındaki değişiklikten ileri gelmektedir. Çünkü Türkiye çok uzun bir süre boyunca savunmacı bir dış politika anlayışı ve güvenlik yaklaşımı benimsemişti. Ama Türkiye'nin proaktif e, savunma politikasına geçişiyle beraber aslında Türkiye, e, DAEŞ ve P K K gibi terör örgütleriyle mücadelesinde hem küresel hem de bölgesel ortaklıklarda ortaklıklarıyla terörle mücadele e, çalışmaları, işbirliklerini artırmıştır.
MİT sadece terör örgütleri değil, aynı zamanda uluslararası istihbarat servisleriyle de mücadele ediyordu. iki bin yirmi ikiye gelindiğinde Ukrayna'daki savaş tüm dünyayı etkisi altına almıştı. Ancak perde arkasında daha büyük bir oyun oynanıyordu. Türkiye, casusların satranç tahtasında arabulucu rolüne soyunmuştu. C I A ve Rusya'nın Dış İstihbarat Servisi S V R, Ankara'da buluşmak üzere yola çıkmışlardı. İki tarafta güvensizlik içinde olsa da Türkiye'nin arabuluculuğunu kabul etmek zorundaydı. MİT, bu görüşmenin perde arkasındaki en önemli aktördü.
Buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi farklı farklı ülkelerden olmuş olması. Yani iki ülkeden daha farklı kişilerden olmuş olması. İkincisi kendi aralarında büyük bir güvensizlik olmuş olması. Son dönemde Amerika ile Rusya arasında Ukrayna yüzünden adı konmamış bir savaş olmuş olması. Şimdi bunların hepsini üst üste koyduğunuzda iş zorlaşıyor.
Bu sadece bir görüşme değildi. Uluslararası istihbarat savaşlarının yeni yüzüydü. Her hamle dikkatlice hesaplandı, her kelime dikkatlice tartıldı.
MİT, dünyanın en büyük iki istihbarat teşkilatını bir araya getiren güçtü. Türkiye bu süreçte yalnızca bir arabulucu olarak kalmadı, aynı zamanda yeni bir diplomatik oyunun mimarı da oldu. Türkiye'nin dış politikada kazandığı bu stratejik avantaj, MİT'in sağladığı istihbarat başarılarının bir sonucuydu. iki bin yirmi iki yılı bir başka büyük olaya daha sahne oldu. A B D ve Rusya arasında gerçekleştirilen casus takası. Yıllarca süren istihbarat savaşlarının ardından MİT'in koordinasyonunda gerçekleştirilen bu takas, Türkiye'nin diplomatik başarısının bir örneğiydi. Washington ve Moskova yıllarca karşılıklı olarak gözaltında tuttukları casuslarını serbest bıraktı. MİT'in bu süreçteki rolü, Türkiye'nin iki süper güç arasındaki dengeleri nasıl ustalıkla yönettiğini gözler önüne serdi. Peki bu casus takası neyi değiştirdi?
Şimdi öncelikle şunun altını çizmemiz gerekiyor. Türkiye bundan önce de birçok defa aslında esir takası içerisinde önemli görevler üstlenmişti. Ee, ancak bu savaş, yani bu takasın kendine münhasır olan bir özelliği aslında tam da Rusya-Ukrayna savaşı esnasındaki bir döneme tekabül etmesiydi. Dolayısıyla bu aslında e, Türkiye'nin Beyaz Sarayı, Kremlin yönetimi arasındaki e, arabuluculuğu, yani istihbarat, istihbarat diplomasisini yürütmesi açısından önem taşıyordu.
Esir takası konusu Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kendi faaliyet alanında istihbarat diplomasisi denilen e, bir konuyla ilgili başarısından e, kaynaklanmış olduğunu değerlendiriyorum ben. Gizli servisler arasında e, bir arka kapı diplomasisi olur. Bu normaldir, doğaldır. İstihbarat diplomasi denilen şey budur aslında. Sadece dış işleri bakanlıkları ülkeler arasında e, formal ilişkileri yürütmezler. E, bazı e, nitelikli konularda veya böyle e, gizlilik noktasında özellik, hususiyet arz eden konularda istihbarat teşkilatları devreye girerek e, bu tür iletişimleri, irtibatları, diplomasi faaliyetlerini yürütürler.
Bu sadece bir istihbarat başarısı değil, aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası arenada ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu gösterdi. MİT'in bu süreçteki etkinliği, Türkiye'nin hem A B D hem de Rusya ile olan ilişkilerini dengeleme yeteneğini kanıtladı. Bu tür casus takasları, ülkeler arası güvensizlikleri aşmanın en önemli araçlarından biri haline gelirken, Türkiye bu sürecin en kilit aktörü oldu.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Soğuk Savaş döneminde böyle bununla ilgili çok film çekilmiştir. Bunların bir kısmı da doğrudur. İşte bir köprünün üzerinde öbür taraftan birisi yürür, öbür taraftan birisi yürür ve birbirinin yanından geçerek giderler. Şimdi artık o e, bir köprü yok artık. O köprünün üzerinden birbirine göndereceğiniz bir yer de yok. O zaman ne olacak? Bir köprü görevi görecek bir ülkeye ihtiyacımız var. Köprüler yok ama köprü görevi görecek güvenli bir yere ihtiyacımız var. Türkiye'nin buradaki en önemli şey iki tarafa da güven veren duruşu. Yani biz bunu Türkiye'de yaparsak bizim aleyhimize gelişen bir durum olmaz. Niye?
Çünkü siz bir casusunuzu getiriyorsunuz. Kendi servisinde çalışan birisini getiriyorsunuz. En büyük korkularınızdan bir tanesi bunun aynı adam veya aynı kadın olmama ihtimali var mı? Var. O zaman ne yapmanız lazım? Önce bunu tespit etmeniz gerekiyor. Sayı çok yüksek. Bunu nasıl yapacaksınız o anda? Yapamazsınız. O zaman ne yapıyorsunuz? Getiriyorsunuz. Türkiye'ye yedi emin gibi veriyorsunuz. Uçaklar geliyor, iniyor. Önce bunların kimlikleri doğrulanıyor. Evet, sizin verdiğiniz şahıs, beklediğiniz şahıs bu şahıs.
Türkiye bundan önce de defalarca kez esir takasında görev almıştı. Ama şu anda hali hazırda Rusya-Ukrayna savaşının devam ediyor olması, Türkiye'nin aslında o Doğu ve Batı mücadelesine konu olan bir hususta bir taraftan Beyaz Saray'la diğer taraftan Kremlin'le istihbarat diplomasisi yürüttüğünü gösterir.
Amerika ve Rusya arasında gerçekleşen ve e, başka diğer bir, birkaç ülke daha var. Bunlar arasında gerçekleşen bu esir, casus esir takası operasyonu e, için Milli İstihbarat Teşkilatı'nın tercih edilmesi, bu işin Türkiye'de Ankara'da yapılması e, aslında MİT'in bu organizasyon yeteneğinden e, ve tüm taraflar için e, yeterli güveni sağlayabilmiş olmasından e, kaynaklanmıştır bu. E, önemli bir başarıdır.
iki bin yirmi bir ve yirmi iki yılları MİT'in İsrail İstihbarat Teşkilatı Mossad'a karşı gerçekleştirdiği başarılı operasyonlarla hafızalara kazındı. Ekim iki bin yirmi birde Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen operasyonlarla on beş Mossad ajanı tutuklandı. Aralık iki bin yirmi ikide ise Mossad'a bilgi sızdırdığı iddia edilen kırk dört kişi gözaltına alındı. Bu operasyonlar Türkiye'nin güvenlik tehdidi olarak gördüğü unsurlara karşı ne kadar kararlı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Peki bu operasyonların Türkiye'nin güvenlik stratejilerine katkısı ne oldu?
İstihbarat örgütleri evet karşı tarafta operasyon yaparlar ama kendi ülkesinde yaptırmadığı kadar da başarılıdır. Siz kendi ülkenizde operasyon yapmaya açarsanız ülkenin bütün itibarı düşürürsünüz. Mesela size bir örnek vereyim. Bunu en iyi bugünlerde anlayabilirsiniz. Mesela Haniye İran'da konukken öldürülmüş olması aslında İran'ın istihbarat örgütünün ne kadar zafiyet içinde olduğunu göstergesidir. Doğru mudur? İşte bunu engelleyecek olan kim vardır? Bunu engelleyecek olan kontrespiyonaj. Yani siz o ülkenin içerisinde size operasyon çekecek networkleri veya o ağları çözemezseniz eylem yapılır. Bu yapılan bütün e, operasyonlar aslında networklereydi. Networklere yapıldığı için de operasyon ağlarının operasyona geçme safhasını hep engelledik. Bazen çok tartışılır. Yani biz operasyon yapıyor muyuz? En zor operasyon network'tür. Network'ü yapıyorsanız operasyonu da kesersiniz.
Sadece bilgi toplayan ve rapor eden bir kurum olmaktan öteye geçen teşkilatımız, ürettiği bilgiyi diplomasi masasında muhatapları karşısında kullanan, istihbarat ile diplomasiyi yakınlaştıran bir yere gelmiştir.
MİT'in dönüşümü sadece Türkiye'nin iç güvenliğini değil, aynı zamanda uluslararası stratejilerini de yeniden şekillendirdi. Her başarılı operasyon, Türkiye'nin uluslararası alandaki etkinliğini daha da artırdı.
Bölgesel ve küresel güçlerin coğrafyamızdaki rekabetinin yol açtığı karmaşık ve değişken tablo karşısında elimiz kolumuz bağlı duramayız. Kendi oyun planımızı geliştirmeye ve hayata geçirmeye mecburuz. Böyle zorlu bir dönemde Milli İstihbarat Teşkilatımız yürüttüğü cansiperhane çalışmalarla bize gerçekten çok büyük destek sağlıyor.
Türkiye artık sadece masada değil, sahada da kazanan bir ülkeydi. Bu zaferlerin arkasında MİT'in stratejik öngörüleri, operasyonel başarıları ve diplomatik mahareti bulunuyordu. Peki MİT'in bu süreçteki başarısının sırrı neydi? Teşkilatın dinamik yapısı, Türkiye'nin uluslararası arenadaki etkinliğini artırmada kritik bir rol oynuyordu.
Eskiden Türkiye istihbarat diplomasisini NATO ülkelerinden duyduğu ihtiyaçlar için gerçekleştiriyordu. Şimdi ise NATO ülkeler kendi ihtiyaçlarını gidermek için aslında Türkiye ile bir istihbarat diplomasisi yürütüyorlar.
MİT artık sadece bir istihbarat teşkilatı değil, Türkiye'nin uluslararası alandaki en güçlü stratejik aktörü haline geldi. Türkiye'nin kazandığı zaferler çoğu zaman sessiz ve gölgelerde kazanılmış olsa da, bu başarılar uluslararası arenada büyük yankı uyandırıyordu. Güç sadece gölgelerde kazanılmaz. Bazen en büyük zaferler sessizce ve fark edilmeden yazılır.